Evet arkadaşlar, çizgi çalışmasının bu kısmında daha önceki yıllarda ve öğrencilik yıllarımızda bizim arkadaşlarımızın ve öğrencilerimizin yapmış olduğu çalışmalardan sizlere birkaç örnek göstermek istiyorum. Yine kesik kesik çizgilerle, rapido kalemlerle yapılmış çalışmalar. Sebze etütleri diyoruz biz bunlara. Burada sarımsakla soğan etütü yapılmış. Yine aşağıda elma ve havuç etüdü kırık çizgilerle obje etütleri olarak gösterilmiştir. Yine burada kırık çizgilerle oluşturulmuş bir natürmort var. Bir saksı içerisinde çiçeklerimiz var. Bakın yine kesik kesik çizgiler bizim yaptığımız çizgilerden daha farklı. Yine burada yuvarlak çizgiler, yumuşak çizgilerden oluşturulmuş bir çalışma. Bakın yine derinliğini verebilmemiz için ne yapmış? Botun içerisindeki çizgileri daha da koyulaştırmış, daha da sıklaştırmış. Bu çizgilerle ilgili güzel örnekler. Devam ediyoruz. Yine bakın yine farklı çizgiler. Yine farklı çizgiler. Bakın yine bitki etütleri, sebze etütleri. Yine bir e, kare içerisinde farklı cetvelle yapılmış çizgiler. Yine bakın burada bir noktadan çıkmış, belli bir noktadan dönerek oluşturulmuş çizgi çalışmaları. Evet, devam. Devam ediyoruz. Yine aynı örneklerimiz çok. Çokça örnek bulabiliriz, yayınlayabiliriz. Evet, devam ediyoruz. Yine yine burada kesik çizgilerle ve düz çizgilerle yapılmış bir Atatürk portresi var. Bu da bir öğrenci çalışması. Paralel çizgiler birbirine yapılmış bir Atatürk portre çalışması. Yine soyut bir çalışma, öğrenci çalışmaları olarak yer almaktadır. Evet, yine Atatürk portresi. Yine bunlar da birer çizgi örnekleri. Nokta ile ilgili çalışmalarımıza geldiğimizde ise, evet, nokta biliyorsunuz, e, noktamızı sıklaştırdığımız zaman ne yapıyorduk? E, gölge alan yerlerin noktalarını fazlalaştırıyorduk. Ne yapıyoruz? E, seyrek olan yerlerin noktalarını da ışıklı olduğunu düşünerek o yerin noktalarını seyrekleştiriyorduk. Yine burada bakın noktalar sıklaşmış ve seyrekleşmiş. Bu şekilde bir kompozisyon oluşturulmuş. Devam.
Evet, yine de burada bakın bir kravat etüt edilmiş nokta ile ilgili bir çalışma. Bunları kendiniz de rahatlıkla rapidol kalemlerle, bakın pilot kalemlerle bunlarla ilgili çalışmalarımızı yapabilirsiniz. Yine bakın burada bir urgan etüdü. Bunlar, bu tür örnekleri çoğaltmamız mümkün. Devam. Evet, yine de burada bir mandal etüdü var. Mandal yapılmış. Bir sebze etüdü, yine ayva ve elma çalışması. Nereleri ışık alıyorsa beyaz, ışık almayan yerler koyu olduğu için nokta sayısı da orada daha fazla oluşmuş oluyor. Evet, yine burada bakın bir taş etüdü, taş tuğla etüdü daha doğrusu yapılmış bir kompozisyon. Yine burada bir deniz kabuğu çalışması. Bu tür çalışmalarımızı ne yapıyoruz? Çoğaltabiliyoruz. Kendi içerisinde bir zincir görüyorsunuz. Yine noktalarla yapılmış bir Atatürk portresi. Noktaların yoğunluğuna bakarak, seyrekliğine bakarak ne yapıyoruz? Atatürk portresi oluşturabiliyoruz. Eğer çok gölgeli bir kısım ise bakın burada olduğu gibi ne yapıyoruz? Noktalarımızı fazlalaştırabiliyoruz. Bu örneklerimizi çoğaltmamız mümkün.